Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün YouTube için bir içerik hazırlayacağız. Ama ne içerik hazırlayacağımızı şu anda
Doğaçlama geliyoruz.
Doğaçlama mı gideceğiz?
Evet.
Doğaçlama gideceğiz. O yüzden ne çekeceğimizi bilmiyoruz, ne çıkacağını bilmiyoruz. Ama güzel çıkacağını eminim ben. Bakalım nasıl olacak.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, daha iyi olacağım inşallah.
İnşallah. Bugün size güzel bir değişim yapacağız. Saçlarımız kısa, maşallah bayağı yoğun ve gür. Ortalama 350 diye biz düşündük ama yukarıya da çıkabilir ama 350 yeterse inşallah yeter.
Yeter.
Yetmese de çıkacağız yani, yapacak bir şey yok. Kısa saçlarımızı uzatacağız. Uzattıktan sonra da şöyle göstereyim. Biraz başımızı öne eğebilir miyiz? Evet. Şuradaki var olan o turunculuğu da alacağız. Turunculuğu aldıktan sonra da güzel bir küllü açık kumral tonlarında boyayacağız saçlarımızı.
Muğla'dan geliyor hanımefendi. Kaç ay önce gelmiştiniz? Tamam, kızınıza işlem yapılmıştı.
Evet.
Bize dedik 3 ay sonra, benim eşim balık tutuyor, 3 ay sonra size balık getireceğim dedi. Sağ olsun. <laughs> Balığıyla gelmiş. Muğla'dan. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hamditahir Team tüm enerjisiyle bugün sağlam.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi gidiyor. Siz nasıl gidiyor?
Bizim de iyi gidiyor. Teşekkür ederim.
Evet,
Kolay gelsin. Mola nasıl gidiyor? Gürkan Bey nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Şu an moladayız. Kahvemizi içip enerjimizi toplayıp müşterilerimize güzel hizmetler vereceğiz.
Çok iyi. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Kasiyerlik nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Sanki terk edilmiş bir viraneyim.
Her yanım dağılmış.
Evet, şu anda Hamdi Bey de molaya çıktı. Acıktınız mı Hamdi Bey?
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be.
Yemek bekliyorum. Ben de yemek bekliyorum. Vallahi yemeği bekliyorum. İnşallah gelecek. Bu taraftan gelecek yemek.
Siz de Cumali Bey.
Evet, saçımızın dip rengi ortalama 3 tonlarındaydı. Şu an ikinci açma işlemine başlıyoruz. Bobel iksir kullanıyoruz. Saçı yıpratmadan en güzel şekilde finale ulaşacağız. Beklemede kalın.
Evet, Yakup Bey müdürümüz.
Evet.
Nasıl gidiyor müdürümüz?
Gayet iyi gidiyor. 5 dakika sonra kaynağa başlıyoruz. Yeniden mutlu hanımefendiler. Güler yüzler Hamditahir Parkı'yla.
Yakup.
Kesinlikle.
Kolay gelsin. Süper.
Teşekkürler.
Ne yapıyoruz Hamdi Bey?
Saçları sayıyorum.
Kaçtasınız şu an?
Ya Yusuf bir git ya.
1345
Tekni yedim vurdular. Nay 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 nay.
Kanadımı kırdılar. Altın sayarken türkü söylenir mi? Şaşırıyor.
Unuttum ya.
Şu anda çok mutluyum. Hanımefendi bizler için Balıkesir'den geldiği için o yüzden hemen geldim. Saçlarımızı hazırladık, mikromuzu, medikalimizi, her şeyimizi hazırladık. Saçlar birazcık yanık olduğu için yani çok güzel bir işlem çıkaracağız. Bir de çok güzel bir saç, kıvırcık saç. Yani bittiği zaman bir de uçlarına bir ışıltı yapacağız. Efsane olacak. Heyecanla bekliyoruz. Saçımıza 450 adet kullandık. Biraz çok oldu diyeceksiniz ama hanımefendinin saçı bayağı bir gür ve yoğundu. Saçlar ince telli olmuş olsaydı belki 200, belki 150 adet, belki 250 adetle biz onu tamamlayacaktık. Yani burada hanımefendinin çok saçının yoğun olması o yüzden bize 450 tane taktırmak gerektirdi. Ben ilkinde düşündüm, aslında hanımefendiye kısa saç da yakışıyordu. Ben de o yüzden dedim acaba kısada mı kalsak? Tahir Bey de dedi ki yok dedi, bence uzun daha çok yakışacak. Gerçekten de çok yakıştı.
Ellerinize sağlık.
Yani gerçekten ben de çok beğendim.
Ben çok beğendim. Vallahi artık bir daha kısaya dönemem herhalde. Değil mi?
Yani ama işte saçımız çok kısa ya. Kısa olduğu için şimdi bunu bir 3 ay sonra birazcık daha rahat kullanacağız.
Elbette.
Bir 3 ay sonra da ki saçımızı gördüğünüz gibi kısalıkları bayağı bir burada. Yani enseler biraz daha kısa. Biz ne yapacağız?
Başlangıçta gözü.
Bu saçı bizlerle beraber güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde uzatacağız.
Sağlıklı bir şekilde uzatacağız.
Aynen.
O yüzden teşekkür ederiz.
Öncesinde zaten yıpranmış bir saçtı. Yani biz asla hiçbir meslektaşımı asla hani rencide etmem ama yani saç biraz yıpranmıştı. Yıprandığı için de ister istemez hani biz de yıpratmamak için elimizden geleni yaptık. Çok yumuşak açma işlemiyle ana rengimizi biraz açtık. Var olan o turunculuğu aldık. Turunculuğu aldıktan sonra da açık küllü kumral tonlarında saçlarımızı boyadık.
Evet, ana rengimiz de güzel oldu çünkü bayağı bir farklı oldu yani.
Çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın,
Bütün
Biz de teşekkür ederiz.
keyifle kullanın.
ekip son derece güzel. Tamamen bir aile ortamı. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz
Çok sağ olun. Biz teşekkür
Herkesi
teşekkür ederiz.
ederiz.
Görüşmek üzere.
buraya bekliyoruz. Hoşçakalın.
Herkesi bekleriz.
Tamam, teşekkür ederiz.